Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, biliyorsunuz biz bu vaazlarımızda hep Kur'an-ı Kerim okuyor, Kur'an-ı Kerim'den dersler yapıyoruz. Kur'an-ı Kerim'in açıklamasını güncel hayatımızı da içerisine katarak Allah bize bu kitabında ne diyor onu anlamaya çalışıyoruz. Biz yine dönelim kendi derslerimize. Bakara suresi 215. ayeti kerimeyi okudum biraz önce. Buraya kadar tefsirini yapmıştık. Yukarıdaki iki ayette Allah Celle Celaluhu insanların Hazreti Adem'le beraber yeryüzünde İslam diniyle muhatap olduğunu, muvahhid olarak yaşadıklarını, tek bir din üzere gittiklerini ama daha sonra şeytanın ve nefsin hileleriyle batıl yollara sapıp küfre düştüklerini anlatıyordu. Kânen nâs ümmeten vahide. İnsanlar bir tek ümmet idiler. Allah Celle Celaluhu insanlar yoldan çıktıkça, azıttıkça onları doğru yola irşad edecek peygamberler gönderdi. Bunlar mübeşşir ve münezzir, yani iyilik yapan, iman edip Allah'a itaat edenleri müjdeliyorlardı. Hem dünya hayatının saadetiyle hem de ahiret hayatının. Ama <clears throat> kendileri Allah'tan aldıkları haberleri iletiyorlar. Bunu tasdik etmeyen, dolayısıyla Allah'a isyan edenleri de hem bu dünya hayatında azapla hem de ahirette cehennem azabıyla korkutuyorlardı. Birçok peygamber beraberinde suhuf ve kitaplar da indirmişti. Bunları tanıyoruz elhamdülillah. Bunlara iman ediyoruz. Niçin değerli kardeşlerim? Bu iki soru bizim için de çok önemli. Bunlar mazide kalmış hikayeler değil. Doğrudan bizi ilgilendiriyor. Son peygamber Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendisinden sonra bütün insanlığın peygamberidir. Ahir zaman peygamberi. Kendisinden sonraki bütün insanlık da onun ümmetidir. Dolayısıyla başka bir peygamber yok. Diyeceksiniz ki hocam bu kafirler de mi peygamber ümmeti? Evet.
Kitaplarımız ümmeti izah ederken iki kısma ayrılıyorlar. Bunların hepsi Peygamberimizin davetine muhataptır. Artık kıyamete kadar yeni bir peygamber gelmeyecek. Ümmeti Muhammed'dirler. Müslüman olanlar ümmeti icabettir. Evet demiş, kabul etmişler. Müslümanlardır. Evet deyip kabul etmeyen kafirler gene Peygamberimizin tebliğine muhataptırlar. Bunlar da ümmeti davet deniliyor. Davete muhatap, davet edilecek insanlar. Gönlümüz istiyor ki yeryüzünde hiç kafir kalmasın. Herkes Müslüman olsun. Allah'ın cenneti çok geniş. Herkes sığar oraya. Bizim de gönlümüz herkes Müslüman olsun. Herkes Allahu Teala'yı tanısın ister. Bu bizim menfaatimizedir. Çünkü Müslüman olsalar gavurluklarından gelen zulümleri işlemeyecekler. Fitne fesadı işlemeyecekler. Yerleri gökleri, suyu havayı bozmayacaklar. Biz de faydalanacağız. Müslüman olsalar haksız yere emperyalizm savaşları çıkarmayacak. Başkalarının yeraltı, yerüstü servetlerine konmak için kan dökmeyecekler. İnsanlar rahat edecek, Müslümanlar da rahat edecek. Keşke Müslüman olsalar. Bizim menfaatimize. Biz isteriz, dua da ediyoruz her namazın sonunda insanlara hidayet ver Allah'ım diyoruz. Ama Cenab-ı Allah'ın bir muradı var. Biz dua ediyoruz da o kafirin kendisinin de istemesi lazım. Öyle beleş yok. Kendisinin de istemesi lazım. Kendisinin de Cenab-ı Allah'ı tanımak için bir çaba, bir gayret göstermesi lazım. Allah'ın verdiği aklı ve iradeyi kullanması lazım. Yoksa Allah dilediğine hidayet verir de niye versin yani? Dinlemiyor kendisi. Vermiş olduğu aklını ve iradesini, kabiliyetlerini kullanmıyor. Şimdi soru şuydu. Bunlar bize de hitaptı. Şu iki soruyu çok dikkatli, üstünde çok düşünmemiz lazım. Peygamberlerin niçin gönderildi? Son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem niçin gönderildi? Ellerinde getirmiş olduğu kitap maksat neydi? Kitaptan maksat neydi? Değerli kardeşlerim, bu peygamberlerin gönderilmesinin hikmeti yukarıdaki ayette mübeşşirin ve münzirin olarak geçmişti. Yani biz bu peygamberlere itaat edeceğiz. İman edip itaat edeceğiz.
Yoksa onların hayat hikayesini, maceralarını dinlemek kulağa hoş gelse bile bir şey ifade etmez. Peygamberden maksat, peygamberin gönderişinden maksat, o peygamber Allah'ın bizden istediklerini bize açıklıyor. Buna iman etmek ve boyun eğmek vazifemizdir. Bir de Allah Celle Celaluhu bu peygamberlerle beraber kitap gönderdi. Son kitap Hazreti Kur'an. Diğer dört kitap da bu kitabın içerisinde işlenmiş. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu kitabı bize getirdi. Niçin? Maksat ne? Hayatımızı bu kitaba göre düzenleyelim, yaşayalım diye. Yani iman esaslarını buradan alacağız. <clears throat> İdeoloji diyorlar, düşünce diyorlar, buradan alacağız. İbadetlerimizi buradan alacağız. Peygamberimizin sünneti bu kitabın uygulaması halinde açıklanması ve bize gösterilmesidir. Dolayısıyla o da çok değerlidir. Bunu söylerken Peygamberimizin sünnetini otomatikman işin içine dahil ediyoruz tabi. Biz bu kitaba göre evleneceğiz. Bu kitapta kimlerle evlenilmez diyorsa bunu kabul edeceğiz. Anne ile evlenilmez. Kız ile evlenilmez. Kız kardeş ile evlenilmez. Erkek kardeş ile evlenilmez. Baba ile, dede ile, nene ile evlenilmez. Hala teyze ile evlenilmez. İki kız kardeş bir nikahta toplanmaz. Bunları kitap yazıyor. Ben tanımıyorum diyebilir mi bir Müslüman? Diyemez. Müslümansa diyemez. Bu kitapta kazanç yollarının helal cihetlerini sayıyor. Malların aramızda batıl yollarla yenmemesi sayıyor. Haramları sayıyor. Başkalarının mallarını haksız yere yemek, çalarak yemek haram, hırsızlık haram, gasp etmek haram, hile yaparak almak haram, rüşvet yedirerek almak haram, adam kayırarak almak haram, faizle almak haram, domuz satarak, içki satarak para kazanmak haram. Haramlar sayılıyor bu kitapta. Bana ne?
Benim felsefeme göre, benim düşünceme göre, benim anlayışıma göre ben bunları bırakırım. Avrupa'nın kanunları daha güzel geliyor ya da doğudan falan zaten kanunları bana daha güzel geliyor. Ben onları alırım. Faiz niye yasak tanımıyorum. İçki yasaklığını kabul etmiyorum. Zina karşılıklı gönüllü yapılıyorsa niye haram olsun, ben bunu kabul etmiyorum diyen insan kafir olur. Dinden çıkar. Çünkü Allah'ın kitabı onun yanında hükümsüzdür. Bir işe yaramıyor yani. Ama yo, ben bu kitabın Allah'tan olduğuna iman ediyorum, öpüp de başıma koyuyorum, saygı da duyuyorum diyor. Karnı ağrısın öyle saygınından geveze. Terbiyesiz adam. Ve enzele ma'ahumul kitap, peygamberlerle beraber Allah kitap indirdi bil hakkı, hak ve hakikat diye. Niçin? Liyahkume beynen nas fi mahtelefu. İnsanlar arasında hüküm veresin diye. Anlaşmazlıkları düştükleri konuda hüküm veresin diye. Birisiyle bir anlaşmazlığa düşününüz. Olur ya, insanlık halidir. Bazen insanlar anlaşmazlığa düşerler. Bir alışveriş, bir tarla takım meselesinde vesaire vesaire. Barışamadınız, aranızda çözemediniz, aklı başında bir insana hakem tayin ettiniz, olmadı. Bu sorunu kim çözecek? Allah'ın kitabı çözecek. Buyurun şeriata. Şeriat, Allah'ın kanunlarına şeriat denmiştir. İslam iman da dahil, ibadet de dahil, ahlak da dahil, bütünüdür dinimizin. Şeriat dediğimiz zaman daha çok ibadetler ve hukuki meseleler akla gelir. Efendim ben ona gitmem ya, başka bir mahkemeye giderim, başka bir adama giderim. Olur. Gidebilirsin. Çünkü bu dine girmek nasıl gönül rızasıyla açıksa kapısı, bu dinden çıkmak ve gavur olmak da insana açıktır. Kapı açıktır. İstersen gavur olabilirsin yani. La ikraha fid din, dinde zorlama yoktur. Kimse zorla Müslüman edilmez. Edilse ne kıymeti var ki? <laughs> Bir adamı zorla Müslüman etmişsin, bir kıymeti olur mu? Münafık olur adam. Kalbinden iman etmemiş, dışından Müslüman gibi gözüküyor.
Bakın bu çağda birçok insan bunu bilmediğinden dinden çıktığının farkında değil. Anasından Müslüman doğmuş, nüfus cüzdanına kendinin aklı bile yetmiyor, Müslüman yazılmış. Nüfus cüzdanı eline geçtiği zaman orada da dininin Müslüman olduğunu okuyor. Mektebe gidiyor, kaydederken de öyle yazıyorlar. Müslümanlığına devam edip gidiyor ve zannediyor ki bir kere Müslüman olduktan sonra bir daha da çıkılmaz. Yok öyle şey. Girmek nasıl serbest, çıkmak da öyle serbest. Ha, neticesine katlanırsan serbest ya. Müslümanlığın da bir neticesi var, mükafatı var bize göre, ödülü var. Gavurluğun da bir cezası var. Ben razıyım dersen güle güle yan. Yani. Değerli kardeşlerim, kitaba iman et, fakat bu kitabın hayatında hiçbir etkisi, vazifesi, fonksiyonu, hakimiyeti olmasın. Gavur gibi yaşa. Olmaz öyle şey. Müslümansan kitaba uyacaksın, şeriata uyacaksın. Muhayyerlik yok mu? Yok. Muhayyerlik yok. Burada tercih yetkin yok, seçenek yok. Ben Müslümanım diyorsan Allah'ın kitabına iman etmişsindir. Bunu getiren peygambere iman etmişsindir. Bu kitaba uyacaksın. Peygamberin bu kitabı açıklamasına ve uygulamasına bakacak. Sen de ona göre açıklamasını, uygulamasını özel hayatında, genel hayatında yaşayacaksın kardeşim. Ya ben şunu almasam olmaz mı? Olmaz. Muhayyerlik yok. Müslümansan itaat edeceksin, Allah'a boyun eğeceksin.